Esenlikler diliyorum değerli arkadaşlar. Bugünkü yayınımızda İslam dininde ölü eti yemek caiz midir yoksa caiz değil midir? Bu konuya temas edeceğiz. Bildiğiniz gibi İslam dininde aç kalındığı zaman, ölecek derecede aç kalındığı zaman haram olan bazı şeylerin yenilebileceğine dair fetvalar, hükümler var. Fakat bugün bunlardan değil, ölü eti yemekten bahsediyoruz. Başlayalım. Ebu Davud'un yer verdiği bir hadise göre biri peygambere gelir ve konuşur. Bize ölü eti yemek helal midir? Durumunuz nedir? Ne yer ne içersiniz? Ölmeyi önleyecek kadar sabah akşam biraz süt içeriz. Şimdi değerli arkadaşlar, adamlar Muhammed'e gelip bunu soruyorlar. Biz ölü eti yiyebilir miyiz? Caiz midir diyorlar. Muhammed de durumunuz nedir diye soruyor. Onlar da ölmeyecek kadar sütümüz var, sabah akşam süt içiyoruz diyorlar ki süt besleyici bir gıdadır. Öyle bir iki gün süt içtiğiniz zaman açlıktan ölmezsiniz. Bakalım Muhammed nasıl cevap veriyor. Adamın oğlu kendilerinin ve babasının doymadıklarını, aç olduklarını söyler. Bunun üzerine peygamber o aileye ölü etinin helal olduğunu bildirir. Bakın değerli arkadaşlar, burada ölü eti denirken hangi hayvanın, insanın mı, devenin mi, domuzun mu, başka bir hayvanın mı ölüsünden bahsediliyor? Bu net değil. Burada netlik yok. Devenin, koyunun vesairenin ölüsünden bahsediliyor olsa bu nasıl olacak? Bu hayvanın ölmesini mi bekleyecekler veyahut yolda buldukları bir ölüyü mü yiyorlar? Şimdi mantıklı olarak düşünürseniz sağlıklı bir devenin ölmesini bekleyecek halde değiller, öyle değil mi, karınlarını doyurmak için? Dolayısıyla burada biz şunu anlıyoruz. Demek ki bunlar ölmüş olan bir canlının, bu insan olabilir, hayvan olabilir, sağda solda bulmuş oldukları ölüsünü yemek için cevaz bekliyorlar. Ne kadar iğrenç, tiksinç bir durum, öyle değil mi? Yani bunlar süt içiyorlar, açlıktan ölecek durumda değiller. Buna rağmen böyle bir cesedin etini, ölüsünü yemek için izin istiyorlar ki bunlar yedikleri o etten zehirlenerek ölebilirlerdi. Şayet üzerinden uzun bir zaman geçtiyse ki çöl sıcağından bahsediyoruz. Aradan birkaç saat geçmesi bile bu etin, bu canlının kokuşmasına sebep olabilir ve bunu yiyen de zehirlenebilir, ölebilir.
Devam edelim. Bu hadisten mezhepler hüküm çıkartıyor değerli arkadaşlar. Şu sonuç çıkarılmakta. Açlığını giderecek ve normal sayılabilecek ölçüde, sadece açlığı gidermek değil, normal sayılabilecek ölçüde bir besin almak için ölü eti ve benzeri haram şeyler yenebilir. İmam Malik bu görüşteymiş. İmam Şafii'den aktarılan bir görüşte bu doğrultuda. Ebu Hanife ise bu görüşü kabul etmemekte. Ancak ölmeyecek kadar yenebileceğini, haram olan şeyden bundan fazlasını yemenin caiz olamayacağını savunmakta. Ebu Hanife bu şekilde savunuyor fakat Malik ve Şafii farklı görüşler öne sürüyor. Hayır, sadece ölmeyecek derecede değil, normal bir besin kaynağı olarak ölü eti yenebilir diyorlar. Fahreddin Râzî Bakara suresinin yüz yetmiş üçüncü ayeti nedeniyle konu üzerinde genişçe durmakta ve şöyle demekte. Şafii, Ebu Hanife ve arkadaşlarına göre açlık nedeniyle darda kalan kimse ölümü önleyecek kadarın dışına çıkamaz. Ölü etini ancak bu ölçüde yiyebilir. Abdullah İbni Hasan el-Amberi'ye göre açlığını giderecek ölçüde yiyebilir. İmam Malik'ten aktarılan görüşe göre ise karnını doyurasıya yiyebilir. Dahası artanı da daha sonra yemek üzere saklayabilir. Bakın arkadaşlar, mezhepler arasındaki uçuruma farklara bakın. İmam Malik diyor ki karnını doyurasıya kadar yiyebilir. Hatta artanı da artan ölü etini, leş etini de yemek üzere saklayabilir. Ama ileride buna gerek bırakmayacak bir besin bulursa o zaman bırakabilir haram olanı. Yani diyor ki şayet yeteri kadar beslenemiyorsa, besin var, süt var, hurma var, bir şeyler var ama doymuyor. Doymayacak derecede besin yoksa o zaman ölü etini doyasıya yiyebilir, saklayabilir, sonra tekrar yiyebilir. Zaten bu ölü hayvan biraz önce bahsettiğim gibi yolda sağda solda bulunmuş olması gereken bir şey. İnsan veya hayvan. E bu zaten çölün ortasında dışarıda kaldığı için bozulma ihtimali çok yüksek. Bir de bunu yiyorsun, bir de saklayacaksın ki o zaman buzdolabı yok. Yemekleri, ölüleri korunaklı bir yerde saklama imkanı yok. Dolayısıyla bunu bir de saklarsan tahtalı köye net bir şekilde gitmeyi garantilemiş olursun. Sonradan yersen. Yani bu nasıl bir kafadır? Razi bu görüşleri aktardıktan sonra kendisinin birinci görüşe katıldığını belirtiyor. Yani Razi aç kalan kimsenin ölümü önleyecek ölçüde çalabileceğini de dahası gerekirse zorla da yiyecek alabileceğini yazmakta. Ha, bakın bu daha dikkat çekici bir detay. Bildiğiniz gibi günümüzde ciddi bir ekonomik kriz var ve bu ekonomik krizde insanların bir kısmı aç kalma tehdidiyle karşı karşıya kalıyorlar. Böyle bir durumda diyor Razi, şayet aç kalıyorsanız ölümü önleyecek derecede hırsızlık yapabilirsiniz. Zorla da yiyecek alabilirsiniz.
Şimdi farklı bir konuya değiniyorum değerli arkadaşlar. İki tane hadis var burada. Birisinde deniliyor ki hurma bulunan bir ev halkı açlık çekmez. Şimdi evinizde düşünün. Günümüzü düşünün. Çünkü bu hadisler sadece Arabistan'daki o dönemin insanlarına hitap etmiyor İslami algıya göre. Bütün herkese, bütün Müslümanlara, bütün çağlara hitap ediyor. Sadece o dönemin Arabistan'ındaki Araplara hitap ediyor olsaydı mantıklı olabilirdi. Ki biraz sonra okuyacağım hadisler orada dahi olsa mantıksız da her neyse. Şimdi düşünün, evinizde etiniz var, yeni kurban kestiniz. Müminler özellikle size diyorum. Sebzeniz var, meyveniz var, ekmeğiniz var, peyniriniz var. Var oğlu var ama bir tek hurma yok. E şimdi siz hurmaya ihtiyaç duymuyorsunuz ki. Sadece tatlı olarak alabilirsiniz. Bu hadise göre, birinci hadise göre. Ama ikinci hadis olayı daha farklı bir boyuta taşıyor. Deniliyor ki hurma bulunmayan bir ev halkı açtır. Şimdi bir de bu tarafından düşünün. Biraz önce saydıklarımı hatırlayın. Evinizde her şeyiniz var, bir tek hurmanız yok. E siz aç kalmazsınız ki. Böyle bir mantık mı var? Her şeyiniz varken neden hurmanız olmadığı için aç kalasınız ki? İşte bu o dönemin çölünde hurmadan başka bir şey bulamayan insanların bulamadıkları dönemlerden bahseden bunlar üzerine dizayn edilmiş bir hadis. Siz şayet altıncı yüzyılda yaşayan, çölde yaşayan bir Arap olsaydınız ve evinizde çok sınırlı besininiz olsaydı, hurmanın besleyici özelliği vardır bu arada, onu inkar etmiyoruz. Hurmanın besleyici özelliği olduğu için siz o çağda fazla yiyeceğe ulaşamadığınız bir dönemde hurmayla karnınızı doyurabilirdiniz. Ama ve lakin söylediğim gibi bu o dönem için geçerli değerli arkadaşlar. Bugün böyle bir şey söz konusu olamaz çünkü birçok farklı besin kaynağı var. Neden ben evimde hurma olmadığı için aç kalayım? Komik. Peygamber bunu iki yüz sefer söylemiş vesaire. Geçelim. Bir de şöyle bir hadis var. Yedi iyi hurma yiyen kimseye bu hurmaları yediği gün içinde ağrının da büyünün de zarar vermeyeceğini anlatan bir hadis varmış kaynaklarda. Ha yani sizin dişiniz ağrıyorsa tatlı olan hurmayı yiyerek bu ağrının size zarar vermesini engelleyebiliyorsunuz. Ya da bu ağrıyı geçirebiliyorsunuz. Yerseniz. Yiyin bakalım geçiyor mu? Mantıksız, komik bir hadis. Bu ve benzeri hadisler Arapların açlıklarının giderilmesinde yaşamlarında hurmanın ne büyük rol oynadığını, onlar için ne değerli bir besin olduğunu açıkça ortaya koymakta. Evet, o dönem o çölde yaşayan Araplar için önemli olabilir. Bunu zaten belirttim ama bizim için bir önemi yok. Fakat söylediğim gibi İslam dininde bu hadisler tıpkı ayetler gibi her çağa, her döneme hitap eder. Öyle altıncı yüzyılda yaşanmış bitmiş bir şey değildir bunlar. Asıl sıkıntılı olan husus bu zaten. Yoksa o dönem için geçerli olsa dersin ki o dönemin insanlarına söylemiş. Öyle bir şey yok. Dinde böyle bir şey yok yani. Her çağ kıyamete kadar bunlar geçerlidir.
Müslümanlar peygamber dönemindeyken pek çok hurmalık ele geçirmişlerdi düşmanlarından ve bu hurmalıklar Müslümanların daha iyi beslenmelerini sağlamıştır. Açlıktan kurtulmalarını sağladıktan sonra. Evet değerli arkadaşlar. Bir de bir tane hadisi kutsi var. Hadisi kutsiler bildiğiniz gibi Allah'ın sözleri oluyor ama Kur'an'da geçmeyen, Kur'an dışı sözleri. Okuyalım. Ey kullarım! Benim doğru yola eriştirdiklerimin dışında kalanlarınızın tümü sapıktır. Öyleyse benden doğru yola iletmemi isteyin de ileteyim. Ey kullarım! Hepiniz açsınız. Benim doyurduklarımın dışında. Öyleyse benden doyurulmanızı isteyin de sizi doyurayım. Burada yine açlıkla alakalı bir kutsi hadis olduğu için bunu da ekledim. Konuyla doğrudan bağlantılı değil ama burada ilginç ifadeler var. Hem benim doğru yola ulaştırdıklarım dışındakiler sapıtmıştır diyor. Hem de benden dileyin ki sizi doğru yola ulaştırayım diyor. E sen zaten herkesin kaderinde sapıtacak mı, doğru yola mı ulaşacak bunu önceden belirlemişsin. Dolayısıyla sana dua etmenin bir anlamı yok. Duayla kader değişmez. Burada hepiniz açsınız diyor. Öyleyse benden doyurulmanızı isteyin de sizi doyurayım. Günümüzde Afrika'nın bazı bölgeleri dışındaki dünyanın çoğu bölgesinde insanlar aç değil, çoğu tok. E neden sadece Afrika bölgesindekiler aç? Ve onlar sürekli dua ediyorlar, doymuyorlar. Sürekli orayı kıtlık vuruyor, açlık vuruyor, çocuklar ölüyor. Burada mantıksız bir durum var. Hepiniz açsınız deniliyor. Hayır, hiç kimse aç değil. Sadece belli bölgedeki sınırlı insanlar aç çağımızda. Hepiniz çıplaksınız, benim giydirdiklerimin dışında. Bu da mantıksız. Öyle bir durum yok. Çıplak olan günümüzde sadece birkaç farklı ilkel yerliler kaldı yani. Onun dışında isteyen kendi isteğiyle çıplak olabiliyor, yarı çıplak olabiliyor, o şekilde gezebiliyor. Bunlar zorunluluktan, zaruretten değil. Keyifleri öyle istediği için. Sadece söylediğim gibi bazı ilkel kabileler çıplaklar. Dolayısıyla bu hadisin bir anlamı yok. Bugün bu hususlara değinmek isterim değerli arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.